Biraz da böyle tek başına oyna o zaman.
Feriha aç şu kapıyı.
Açmıyorum. Bakalım hangimiz daha çok saçmalayacağız.
Bak işte oyuna çeviren sensin.
Böyle olmasını sen istedin.
Feriha seninle inatlaşmayacağım.
Kapıyı açmamı istiyorsan sen de dış kapıyı açacaksın.
Hangisinden daha çok korkuyorsun? Konuşmaktan mı dinlemekten mi? Söylesene hangisinden kaçıp saklanıyorsun?
Belki sana inanmamaktan korkuyorumdur. Kendime saygı duyamamaktan korkuyorumdur mesela.
Korkma o zaman. Ben sana hissetmediğim hiçbir şey söylemiyorum.
Senin ne hissettiğin benim umurumda değil. Çünkü sen de benim ne hissettiğimi umursamıyorsun. Bir kez bile umursamadın.
Ben bundan daha büyük bir yalan duymadım.
Sen başkalarının bana yaptıklarını umursadın Emir. Senin bana yaptıklarını hiç umursamadın. Başkalarının yaralarını sarmak daha kolay değil mi?
Yapma. Ben seni ne kadar yaraladıysam ben de o kadar yaralandım.
Eğer bir kez bile bana ne yaptığının farkında olsaydın, şu an burada bu halde olmazdık. Beni defalarca kırdığın bu eve hapsetmezdin.
Seni defalarca kırdığım ev mi? Hadi tamam gidebildiğin kadar eskiye git. Bu ev ne oldu şimdi? Seni yıkmak için geldiğim ev mi oldu? Sana hadi tek bir gece dediğim ev mi oldu? Annene temizlettiğim ev mi oldu?
Emir sus! Sus!
Susmayacağım. Sen de susmayacaksın. Hangi ev bu ev? Seni aldattığım ev mi, seni aldattığım ev mi? Çık şuradan ve söyle bana.
Sen bunları ben buradan sinirleneyim de çıkayım diye söylüyorsun. İşte bu kadar değerliyim ben senin için. Benim duygularım bu kadar değerli.
Şu an o kapıdan çıkıp bana ağzımın payını vermek için çıldırmana rağmen sırf inadından dolayı kapıyı açmıyorsun. Ne hissettiğini anlatmak, iletişim kurmak falan değil. Beni pes ettirmek.
Boş boş konuşuyorsun ya.
Feriha çekil kapının arkasından.
Kapının arkasında değilim. Gerizekalı.
Feriha çekil dedim. Çık dışarı.
Pes. Pes.
O kapının arkasına saklanmana hiç gerek yoktu. Zaten istediğinde öyle kalın duvarlar örüyorsun ki aramıza. O kapı ne ki?
E niye kırdın o zaman kapıyı?
Çünkü tahammülüm yok. Aramıza sokacağın gerçek ya da yapay hiçbir engele tahammülüm yok.
Benim de yoktu. Bu yüzden olanlara rağmen yanında kalmaya çalıştım. Bunun benim için ne demek olduğunu düşünmedim bile.
Düşünemedim. Hayatımda ilk kez düşünemez haldeyim.
Hala açık açık söyleyemiyorsun. Yanımda kalmanı kaldıramadım diyemiyorsun. Her şeye rağmen elini tutmaya çalışırken kendimi güçsüz hissettim diyemiyorsun.
Belki mesele sadece güçsüz olmak değil Feriha.
Ben kendime o kadar kızgındım ki. Her şeyin üst üste gelmesine. Sana, bize yaşattıklarımı. Mesele belki elini tutmayı hak etmememdi. Belki de eline uzanacak gücü kendimde bulamadım. İttim seni.
Şimdi ne değişti? Neden şimdi elimi tutmaya çalışıyorsun? Zorla.
Sanki yıllar önceymiş gibi. Ama bir yıl önceydi. Seni çözmeye çalışıyordum. Koray'a onda bir şey var. Beni hem itiyor hem çekiyor demiştim. Belki de aramızdaki hep bu işte. İtiyoruz. Sonra yine şiddetle birbirimizi çekiyoruz.
Soruyorsun ya hani bu ev ne diye. Bu ev benim gururumu kırdığın ev. Beni annemle, bedenimle, başka bir kadının bedeniyle, defalarca vurduğun ev. Tuhaf olan ne biliyor musun? Buna rağmen bu evi bırakmayı senin istediğin kadar istememiştim. Sen buradan taşınamamayı kendi kendine gurur meselesi yaparken ben her şeye rağmen bu evi yuva yapabileceğimizi düşünmüştüm.
Bu ev ya da başka bir dört duvar. İçinde biz varsak zaten yuvaydı.
Bu gerçekten dünden beri söylediklerin arasında en saçma olanıydı. Yuvaymış. Sen kimi kandırıyorsun be? Biz adadan yuvamıza dönmüştük öyle mi? Niye her fırsatta kaçtın o zaman yuvamızdan? Rüyayı kapıda bulduğumuz günden bana tokat attığın geceye kadar. Kaç kez kaçtın yuvamızdan? Benden. Mazeretin hazır. Güçsüzdün. Bu kadar. Ben yalanlarımın bedelini öderken her fırsatta ne olursa olsun senin karşına çıktım. Sırf seni görebilmek için defalarca çöp topladım. Ama sen ne yaptın? Her fırsatta kendini dışarı attın. Şimdi aslında yuvamızdı dediğin evde yalnız bıraktın. Korkaksın sen. Bu yüzden benden merhamet bekleme. Bunu açmadın mı?
Ne o?
Demek görmedim bile. Çocuğunuzun fotoğrafları. Bak.
Bunun burada ne işi var?
Bir düşün bakalım ne işi var burada?
Rüya mı gelmişti? O gün. Neden bana söylemedin? Neden seni taciz etmesine izin verdin?
Ne diyorsun sen be? Kim izin istiyor benden? Hangisi beni taciz etmek için izin istiyor?
Annem. Annem de geldi değil mi? Eğer bana söyleseydin.
Ne olurdu sana söyleseydim? Zavallı kız ben evde yokken neler yaşamış. Ona karşı daha anlayışlı olayım mı diyecektin? Üzerime gelirse bir tane patlatmayayım bari mi diyecektin? Ne?
Annem sana ne söyledi?
Bilmediğim bir şey söylemedi. İyi zamanlarımızda benim sizi yine anne oğul yaptığımı söylerdi. İyi yönde. Şimdi hala sizi anne oğul yaptığımı söylüyor ama kötü yönde. Aslında ne güzel değil mi? Olmayan aile bağlarını güçlendirdiğim için kendimi iyi hissetmeliyim. Özür dilerim, seni üzmek için öyle dedim.
Dileme. Yanlış bir şey söylemedin.
Abartıyorsun. Ben de abarttım. Annenin benden bu kadar nefret etmesi bile seni ne kadar önemsediğini gösteriyor.
Geç kalmış ve tamamen amacından sapmış bir ilgi.
Onlarla hiçbir zaman mutlu olmamış gibi konuşuyorsun. Yani bir bakıcı hikayesi yüzünden.
5 yaşındaydım. Annem ve babamla son kez mutlu olduğumda 5 yaşındaydım.
Anne bak nasıl olmuş anne, güzel olmuş mu?
Ah çok güzel olmuş Emir'cim, çok.
Babam da beğenir mi sence?
Bence beğenecek.
Anne duvarını asar mı sence?
Eminim asacak.
Şimdi biz dönüyoruz ya, babam çok sevinecek değil mi anne?
Evet çok şaşıracak, çok sevinecek hayatım.
Ne kadar kaldı anne?
Ah, Emir bak, geldik bile. Emir. Ah Emir'cim dur. Emir. Oğlum bekle.
Hadi anne hadi.
Tamam geliyorum yavaş. Emir, Emir dur. Emir'cim, bekle beni. Ay ne kadar acelecisin sen. Hadi bakalım. Tatlım.
Sürpriz yapalım mı anne?
Yapalım Emir'cim.
3'e kadar sayalım.
Sayalım hadi. 3,
3, 2,
1.
Baba sürpriz.
Her şey çok hızlı oluyordu. Ben merdivenlerde otururken sadece sesleri duyuyordum. Annemin sesi, babamın sesi. Topuklu ayakkabıların sesi.
Allah cezanı versin Ünal. Bildiğim her şeyi gözümün içine sokmak zorundaydın değil mi? Ha? Hem de evimizde. Bizim yatağımızda.
Aysun, bir dakika konuşalım.
Kalmadı. Konuşacak hiçbir şey kalmadı. Emirciğim.
Keşke gelmeseydik. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden.
Senin yüzünden olmadı Emirciğim. Gel. Bavulları arabaya geri koy. Hemen gidiyoruz bu evden. Emir bin arabaya. Gidelim bu evden. Hemen.